Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde elimizde dört tane başlıklı bir veri var. İl, tarih, gün, işlem adet. Bu verilerden otomatik olarak e, pivot table oluşturacağız. Bunun için Alt F on bir diyorum. Buradaki kodu çıkartıyorum. Bu kodun nasıl oluştuğunu da inceleyeceğiz. F sekiz diyoruz. Bakın başlatıyor. Range A bir diyor. A bire git. Sonra bunu seç. Sonra kontrol yıldıza bas. Tüm tabloyu seç. Bunu e, işleme alalım ve buradaki aşağı doğru indiğimde bakın pivot table oluşturdu. Sonrasında da Adıyaman iller geldi. Ve sonrasında da bakıyorum. Evet, filtreyi altta yukarı. Şimdi asıl olan ben sadece en son, yani dün diye düşünelim ya da en son gün hangisi ise onu getirmek istiyorum. Şu ana kadar sadece filtresiz geldi. Bakın buraya filtre eklemiş oldu. Şimdi bu filtreyi nasıl ekledi? C'de görmüş olduğu en yüksek değeri aldı ve bunu K bire yazdı. Gördüğünüz gibi. Buraya ben şimdi elle sekiz değil yedi de yazabilirim. altı da yazabilirim. beş de yazabilirim. Fakat buranın gün baktığım zaman maksimum değer sekiz. Hatta tersten sıralarsak evet, sekiz olduğunu gördük. Bu kodun oluşumu ile ilgili nereden faydalanmış olduk? Çıkartalım bunu, silelim. <clears throat> Görünüm diyoruz. Şöyle biraz genişletelim. Makrolar. Makro kaydet. Evet, burası. Şu an yapmış olduğum işlemler. <clears throat> Bu şekilde gördüğünüz gibi bütün yapmış olduğum işlemleri Record Makro tanımlıyor. Bakalım. Evet. Tabii yeni bir tablo otomatik veriyor. Şöyle baktığımızda. Evet, H yedi demişiz. Ee, seçmiş olduğumuz sekiz bu sefer otomatik gelmedi. Elle yazdık çünkü. Ya da şöyle yaptığımızda içinden sekizi seçtiğimiz için buraya sekiz geldi. Ben sadece buraya müdahale etmiş oldum. Yani makro yazmak o kadar zor bir şey değil. Onun için bu videoyu çekiyorum. Siz de deneyebilirsiniz. Özellikle pivot table çalışmaları için e, faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur.